Film başlıyor. Dinleyin beni ensesi kalın yandaşlar, kimsesiz, çaresiz sokakta kalmışlar işçi, emekçi, emekli ve memurlar gel vatandaş gel, film başlıyor. Devlet tüccar, halk müşterisi oldu, zenginler haksızca ilk sıraya kondu, iktidara gelenin yedi sülalesi doydu, reklam bitti artık, film başlıyor. Vatandaş kefil oldu, iktidar kredi aldı, duble yol, park bahçe, statlar yaptı, Tüpraş, Telekom, Petkimi de sattı, hesap masaya geldi, film başlıyor. Fabrikayı kapatan patron betona koştu, rezidans, gökdelen, AVM'lerle coştu, kolay para kazanmak bunlara pek hoştu, hesaplar alt üst oldu. Film başlıyor. Beton ekonomisi çatır çatır çalışır, müteahhitler gece gündüz yarışır, halk bu rezalete çok çabuk alışır, inşaat, rant durdu. Film başlıyor. Bankalardan her gün mesaj gelirdi, kaldırımda yürürken kredi kartı verildi, ev, araba, tatil kredileri çok sevildi, faizler alt üst oldu. Film başlıyor. Ne oldu birden düzen nasıl bozuldu? Bankalar zarar ediyor diye duyuldu, kredi muslukları sonunda kurudu, borçlanma bitti artık. Film başlıyor. Merkezi hükümet borcu patladı, belediyelerin borcu kat kat katladı, dua edin ki paradan 6-0 atıldı, para pul oldu. Film başlıyor. Üreten emeğinin karşılığını alamadı, yandaş ithalat yapmaktan geri durmadı, çiftçi malını satacak müşteri bulamadı, iflas konkordato oldu. Film başlıyor. Çiftçi yerine para medyaya kredi oldu, esnafa kredi yerine beton sermaye buldu, halkın kucağına yeni yeni vergiler kondu, hesaplara e-haciz geldi. Film başlıyor. İktidar işine ne gelirse onu söylüyor, ihracatta rekor var ama ithalatı gizliyor, borçla yaptığı icraatla övünüyor, yalan dolan bitti. Film başlıyor. Ensar oldular ülkeye Suriyeli getirdiler, yetimlerin hakkını bunlara yedirdiler, emekli, işçi yarı açken bunlar eğlendiler, kapıları açacakmış. Film başlıyor. Gençler hobi için üniversite okumuş, devletin bunlara iş bulma görevi yokmuş, bir yandaş 40 şirkette yönetime konmuş, sıkı durun birazdan film başlıyor. Damat bakan oldu, ülke krize girdi, yolsuzluk peşinden yoksulluğu getirdi, adaletsiz vergiler vatandaşı bitirdi, susmaya devam edin. Film başlıyor. Siyasetten medet uman kendini kandırır, muhalefet iktidar olsa o da halkı aldatır, bu kadar haksızlık halkın yüreğini kanatır, hadi uyanın artık. Film başlıyor.